Merhabalar arkadaşlar, Gate.io borsasının GAMEBOX ödüllerini nasıl kazanabiliriz? Video bununla alakalı. Öncelikle GameBox'a giriyoruz. Tabii Çince olduğu için geçtiğimiz günlerde net bilgi veremedik. Bakın şurada 8-10 yazıyor ya, buranın tamamlanması gerekiyor. 10 olunca biz tekrardan biletlerimizi açacağız. Biletlerimiz yanmadı hala. Bu biletlere peki ne çıkabiliyor? Token çıkabiliyor. Eğer token çıkarsa örneğin değeri 10 dolar, 15 dolar. Bu token direkt USDT olarak gözükecek. Hesabımızda USDT olarak geçecek. Eğer NFT çıkarsa da bu NFT'leri satabileceğiz. Satarsak artık değeri neyse o değer ölçüsünde satabiliyor olacağız NFT'leri. Tabi bunları tekrardan açabilmemiz için bu kısmın 10 olması gerekiyor. Bu kısımda altın üyelik diyebiliriz. Yani altın NFT'ler daha doğrusu. Altın NFT'ler tamamlandıktan sonra tekrardan biz kendimiz biletlerimizi, kutularımızı açacağız. Video bu şekilde.